Evet. Bekle.
Да не взема.
Numaraları seç. Kaç numara istersen onun bu.
Biraz bize doğru.
Bırak burayı mühür çekeyim orada.
Gel dayı. Gel dayı. Gel şöyle. Sağ önde. Sağ önde. Ha, şuraya koy.
Bırak buraya.
Bunlar işinde biz işimizi.
Al şimdi.
Şuraya koy. Bu kameralar uğraşır.
Bırak buraya teyze. Mühür burada.
Değil mi?
Bugün Bulgaristan'da tekrar eden parlamento seçimlerini yeniden gerçekleştiriyoruz. Eskişehir'de de 3 adet sandık kurduk. Eskişehir'de aslında biz 2021'den itibaren Cumhurbaşkanlığı seçimleri de olmak üzere 6. kez sandık kuruyoruz Bulgaristan seçimleri için. Bugün saat 7 ile akşam saat 20 arasında çifte vatandaşlık hakkına sahip hemşehrilerimiz oylarını kullanabilecekler. Bir tanesi Gazi Yakup Satar Teknik ve Anadolu Meslek Lisesi Çankaya Mahallesi'nde. Diğer iki okulumuz Şirintepe Mahallesi'nde. Kardeşler Ortaokulu ve Şehit Teğmen Subutay Alkan İlköğretim Okulu'nda kullanacaklar. Geçtiğimiz yıllarda biz 14 Kasım 2021 tarihinde yapılan seçimlerde Eskişehir'de 1564 seçmenimizin oy kullandığını biliyoruz. Bu seçimlerde de yine aynı şekilde 1500'ün üzerinde oy kullanımını bekliyoruz. Çünkü Eskişehir'de yaşayan çifte vatandaşlık hakkına sahip hemşehrilerimiz 2500'ün biraz üzerinde sayı olarak bildiğimiz rakam. Bir yandan da bu seçimde yine elektronik oylama şeklinde devam edecek.
Enteresan работници, какво да прави?
Çanaşoğlu tembih etti. Bak çay söyledim.